Selam beyler, beklenen map serisi geldi. Ee, yandaki butonlara tıklayarak bana destek olabilirsiniz. Ee, şöyle hemen bir bakalım. Oyunumuza geçelim. Adam şuradaymış. Kafa mı yedi lan o? Şöyle alalım şu herifi. Hileciler basmış artık Wolfteam'e. Allah'tan hani böyle video çekip çıkıyorum. Ah be, kase attı. Odamız da yavaş yavaş doluyor beyler. Ha, hilesi hurdası inşallah güzel bir oyunu bitirmek üzere başlayalım oyunumuza. Konuşamadım da. Şurada bir adam doğdu sanki. Lan oğlum on saniye kuralını şimdi. on saniye kural var ya. Göremiyorum da. Şöyle son mermiyi de aldık. Abi adımı söyler misin? Mikail Ege. Söyledim. Şöyle bir vurduk, kaçalım. Alttan dolaşalım. Şurada bir tane adam doğacak galiba. Baseleri çünkü. Diyelim şurasına. Öldürdük onu da. Lan oğlum. Seni de almam lazım. Aldım, kaç. <laughs> Allah'ım yarabbim. Beyler şu konuya girmek istiyorum. Ee, videoların altında işte demişsiniz sekmeme falan var. Göstereyim bakayım sekmeme var mı? Gördüğünüz gibi. Beyler ben adama sıktığım zaman shift'e basıyorum. Hiçbir şekilde elimi shift'ten çekmiyorum. Bu yüzden silah sabitleniyor. Hani orada gidip de sekmeme demeyin lütfen. Şaşırdım ilk dediğinizde böyle. İlk birkaç kişi demişti öyle. İşte yok sen sekmemesin bilmem ne. Birkaç kişi öyle demişti, dedim Allah Allah hayırdır yani. Oğlum sekmeme olsa ben böyle mi oynarım? Sekmeme olsa bir kere silah geriye tepmez. Bir de hani hiçbir şekilde sabitlenir silah durmadan. Sen de şuradasın değil mi? Onu ben mi aldım? Aynen ben almışım. Şuralarda adam yok. Evet video ananı. Şöyle bir geçelim. Beyler inşallah sesim çok güzel geliyordur. Çünkü bu sesi ayarlamak için bayağı çok uğraştım. Aa, bu yeni bilgisayarda birkaç tane sorun oldu işte ses kartı ile ilgili, mikrofonla ilgili falan filan. İşte o ses, o ses ayarları falan düzelttim. Yeni bir bilgisayarda neden bu kadar sorun yaptılar anlamadım. Normalde e, bu bilgisayardan iki tane jack girişi, yani iki tane mic girişi olması lazım. Headsetlerin de öyle. Benim headsetimin iki tane girişi var beyler. Ama bu bilgisayarın bir tane girişi var.
Ben de ne yapacağım dedim. Sonradan gittim bir tane bizim burada bir tane çarşı var, bilgisayarcılar çarşısı diye. Gittim o çarşıya sordum işte abi nasıl yapabiliriz falan. Böyle U S B ses kartları varmış beyler. İşte gittim onlardan aldım. İşte bu sorundan da kurtulduk. Ee, bu U S B ses kartı da, e, bayağı iyi bir ses kartı. O yüzden sesleri çok acayip bir şekilde veriyor. Yani sesleri çok veriyor ses kartı. O yüzden işte Windows'un sesini falan kısmakla uğraştım. Ee, birkaç tane videoda ziyan oldu sırf bunun için. Bayağı çok iyi kombolar vardı çünkü videolarda. O yüzden beyler anan E T S R mi tarıyor lan o arkada? Yuh. Nasıl E T S R taradı orada? Allah'ım ya Rabbim. Abi map çok karanlık ya. Acayip karanlık map. Bir tane Asta dört bilmem ne. O arkadaş alabilecek mi onu? Bıçak kapışıyor galiba. Ama ben o adamı alayım şöyle. O adam benim. Ee, neyse beyler hemen başka mapımıza geçelim. Evet beyler, Petra mapımızdan devam ediyoruz. Bu mapta galiba, e, daha çok sniper oynanıyor ama oynamayı deneyeceğiz herhalde. Şöyle güzel bir vuruşlar yaparsak ilk adamı aldık. Oğlum sen <laughs> üstüme şeyle geliyor ya. Ya. Oğlum nerede? <laughs> Allah'ım yarabbim adamı göremedim şurada. Video beyler, video şimdi yazamıyorum. Oğlum seni Allah'ım yarabbim neredesin? Sistem de gözükmüyor ya bu mapta. Of, şöyle bir alsaydık iyiydi. Ee, adımı söyler misin? Volkan Bütün demiş. Sen şöyle gel. Şuradan bir kaçalım. Abi map çok şey ya. Büyük. Bir de hani, e, engebeli. Nasıl desem çukurlu mukurlu. Saklanıyor millet, o yüzden göremiyorum ben de. Oğlum sana şöyle vursaydık iyiydi ya. Oğlum çok sıkıcı geçti lan. Map küçük ya. Kim nereden tarıyor anlamadım ki. Kör.
Allah'ım yarabbim ne saçma bir map. Şöyle şunu da aldık. Son üç mermiyle. Şuradan aşağı düşsem ölür müyüm? Ölmem. Diyorum. Vay vay vay, E P S R çekmiş orada bir arkadaş. Şuradan bir basalım. Oğlum Wolverine ne ara bitti bu? Arkadan bizi peşleyecekler şimdi. <laughs> Ulan. Bak ya arkadan nasıl şey yapıyor. Şöyle bir gidelim. Oğlum ne saçma. Aha vurdum bir tanesine. Şuradan kırmızı şeyler var ya beyler. Şuralarda var galiba. Şu kolunuzda insanların böyle kolunda böyle kırmızı şeyler oluyor. Oralardan takip etmek mümkün. Şöyle şunu bir çaktık. Evet diyeyim hadi. Lan senin yüzüne öldürsem var ya. Ya çizdi vallahi ya. Allah'ım yarabbim. Adam nasıl uğraştı? Kaç el boyunca uğraştı uğraştı çizdi sonunda ya. Orayı da atmasan iyi çocuk ya. <laughs> Vurun lan şunları. Vur vur vur. Nasıl tarıyor bak bak. O Green Stick kurtardı beni galiba değil mi? Aynen. Abi sikeceğim ama tövbe estağfurullah. Nereye şey yaptığımı göremiyorum ya. Nereye sıktığımı göremiyorum abi. Şuraya bak. Herkes arçı, arkacılık yapıyor. Şurada bir tane çukur gibi bir yer vardı. Aynen. Beni nereden vuruyorlar? Bu mapta tam böyle sniper oynanacak map var ya. Hay maşallah. Şöyle Emre'yi şuradan alalım da. Ne oğlum yanımda adam var zannettim.
Şöyle şunu da alalım. Düştü. Lan oğlum ya, üç saniye kuralı var ya, unutmuşum. İyi ama beyler ya, hani bu, bu mapta anca sniper falan oynanır. Çok boktan map ya Taksim'le Petra. Taksim'le Petra, bundan sonra ne var? Payım var galiba. Ondan sonra iki tapınak var. Hani ben öyle. Lan seni. Neyse çizemedim. Lan oğlum ya. Abi adamın kafasına getirdim. Şey, mouse kaydı anasını satayım. Bitti galiba. Aynen beyler. Ee, bir bölüm daha sonuna geldik. Ee, bu mapta fazla combo atamasak da gene kötü bir map. <laughs> Ee, bizi izlediğiniz için teşekkür ederim.